Eksperti İmbat Muğludur. İmbat bəy, xoş gəlmisiniz.
Hoş bulduk. Yayınlar diliyorum.
Təşəkkür edirəm. Mən çox uzatmadan elə başlıqları vurğuladım və çox uzatmadan istəyirəm ki, Rusiya-Türkiyə münasibətlərinə diqqət çəkək, bu haqda danışaq. Çünki iyul ayına müəyyən edilmiş bir görüş var idi. Daha sonra o telefon danışığı ilə əvəz edildi və avqust ayına keçirildi. Keçdiyimiz gündə isə Sayın Erdoğan öz nitqində vurğuladı ki, biz sentyabr ayında üz-üzə görüşə bilərik. Bu, Rusiya və Türkiyə arasında gərginlik səbəbi ola bilərmi bu uzatmaların?
Sayın Putin'in Türkiye ziyaretinin geç kalması aslında Türkiye-Rusya ilişkilerini sekteye uğratacak ya da Türkiye'yi kızdıracak bir durum değil aslında. Ukrayna'nın Rusya ile olan devam eden savaşı, yine Rusya'nın kendi iç meseleleri, Putin'in siyasi olarak iç hesaplaşmaları, yine Wagner grubunun işte baş kaldırışı, bunların hepsi bir araya geldiği zaman ve uluslararası aktörlerin Rusya ve Putin üzerindeki etkileri ve sürekli baskısından dolayı biraz Putin aslında hem can güvenliği hem Moskova'yı terk edersem acaba koltuğa birileri oturabilir mi? Çünkü bir Wagner grubunun halen tehlikesi ortada. Halen bu silahlı ve paralı askerler halen bir güç olarak Rusya ordusunda aktif rol almakta. Ve bir defa da ok yaydan çıktı. Yani bir baş kaldırı oldu. Ve bu baş kaldırının bir Belarusya liderinin devreye girmesiyle de biteceğe benzemiyor. Bence bu yarın öbür gün Suriye'de, Libya'da ve birçok uluslararası ülkede bulunan bu paralı askerler tekrar Putin'in başına bela olacak. Ve Putin bununla ilgili bana göre geniş yelpazeli planlar yapmakta ki bu gecikme bana göre ondan dolayı Sayın Erdoğan'la da muhakkak görüşme yapmıştır. Bununla ilgili özrünü de muhakkak belirtmiştir sözlü olarak. Telefonda muhakkak bunu yapmıştır. Çünkü kendisi bir tarihi bir süreç dönemi belirlemişti. Bununla ilgili de dediğim gibi en önemli mesele kendi iç meseleleri. Hani savaşı da bir kenara bırakalım. Çünkü savaşı sonuçta Putin yönetmiyor. Genelkurmay Başkanı ve ilgili komutanlar yönetiyor. Ama Wagner'i bir şekilde muhatabı, tek muhatabı Putin. Çünkü Wagner grubunun Rusya ordusuyla hesaplaşması yok. Wagner grubunun liderle hesaplaşması var. Onun için
bir eylemde bulunmadı.
Tabii işte, yani sonuçta Putin aslında yapılan bütün hareket tarzları Putin'e karşı ve bu Putin'e karşı olduğu için Putin de sahayı boş bırakmak istemiyor. Boş bırakmadığı için de bugün Türkiye'ye gelmesinin gecikmesinin de sebebi bana göre ondan dolayıdır.
Yəni güvənlik məsələsi.